Bir vesileyle dedi kardeşlerim, ben dedi gençliğimde okuyordum. Hani bu Mecnun, Mecnun Ahsap var, hizipler yani. Gavs-ı Geylani, şöyle Ahmed-i Bedevi Rufai, İbrahim-i Dusuki, Şazeli gibi zatları ve ahtaplar. Bunlar virtlerinde, evraklarında, zikirlerinde, hamdlarında bir adet enfasıl mahlukat diyorlar. Hani mahluk adet enfası, bu hatta bir adet kainat diyorlar. İlahire var ya, bir adet evrâgıl eşcar, ve envacil bihar, ve katarat bile ilahire. Dedim acaba nasıl oluyor? Dedim acaba nasıl oluyor? Cenab-ı Hakk'a şükür kardeşlerim. Şimdi ben her sabah Elhamdülillahi Rabbil Alemin bir adedel masnuat diyebiliyorum dedi. Değil mi? Demek hakikaten diyebiliyor yani. Masnuatın adedince Elhamdülillah Rabbil Alemin ben, bu, bu, bu da ayrı bir yer. Bu da evliyanın büyüklerine böyle, hani imam, büyük imamlara yani. Onlar ruhen öyle bir hal kesbediyorlar ki birden bütün kainatın zerratını böyle eline alıp zikir tarzında. Acık bu tabii. Buna ne hafsala ne ilim şey geçmez burada yani. Öyle değil. Bizim üstadın o cihette var ha. İşte bizim yani üstadın bu şey var yani. Eşin neden var? Eşin hiç evlenmemiş. Bir. Sağa sola sağ, yani nazarı dağıtmamış. Öyle ya. Bir gün bize dedi, tabii sen mi? Ben dedi kardeşlerim on sene gençliğimde İstanbul'da kaldığım halde bir defa bir kadına bakmadım dedi. Bakamıyordum çünkü bana alem misal açılmıştı. Alem misal şu yani. Mesela insan mesela ona göre. Mesela diyelim ki böyle diyelim biraz böyle böyle şey ettin, azaldın, o gulubi tokat vurdun, eğer haksızsan alem misalde o azap tarzında görünüyor yani. Bir kadına baktın böyle kendi şeyine böyle mahremiyle alem misalde o kadar sevaplı böyle nurlu görünür. Gayrimeşru olsa tabi öyle. Alem misal açmış değil bu yani üstadımızın. Alem misal açılmış diyor. Öyle üstadımız yani. Sonra bir ben bunu şey arz ettim Abdülmecid Efendi'ye de. Dedim böyle böyle. Ben gel ben sana bir hatıra anlatayım dedi. Abdülmecid Efendi üstadın biraderi. Küçük biraderi, on yaş küçük. Üstadın vefatından sonra Konya'da o türbe var ya, türbede bir şey var. O Mevlana türbesinin civarında bir şeyde oturduk, parkta. Orada anlatıyor öyle. Bir gün ben üstad'a giderken dedi Seyda ile bir gün dedim dedi Seyda'ya, Seyda ben senden on yaş küçüğüm. Ben evlenmeden duramadım.
Bak sen on beş senedir ben sana bakıyorum. Hiç sende kadınla ait bir alaka, bir ilgi görmedim dedi, göremedim. Yoksa Allah sana böyle bir his vermedi mi? Düşün, en yakınına bu hissi vermiş zat. Yani yoksa bunda hiç kadına bir his yok yani. En yakınına bu kanaati verilmiş. Birden Abdülmecid böyle bilinir. Şimdi evlensem yirmi kadınla evlenebilirim demiş. Yatağıma girdiğimde dahi hatırıma gelmiyor. Ben mahfuzum demiş yani. Mahfuz ama tabii yani onun irade kullanmış yani şeyini. İşte üstad o ateşini, o iştiyakını, o muhabbet var ya, o da bir şey yani. Onu marifetullah'ta, muhabbetullah'ta, ilm hakikatta, kainatın temaşasında işte gördük. Öyle onu sarf etmiş. Tabii işte onu ahir zamanda imam-ı mutlak olmuş. Yani bir, bir tek kişi bir şeyini görseydi kalır mıydı gizli? O kadar düşmanları var. Bu kadar nazif, nezih bir insan tabii. Allah o da öyle yani. Allah kabul etsin yani. Onun için işte bakınız, bak kıyamete kadar bu nur külliyatıyla ebedi bir sürede ahir zamanda Nur-u Kur'an tercümanı olmuş. Onun naşir olmuş, işte o ders veriyor şimdi. Ama o da Kur'an.